Ba what?
Yone mi bot lane?
Yone mi bot lane? Ne oluyor?
Kore'de Jayce bot lane oynanıyor bu arada. Baya kötü ama. Ya artık Executioner almak çok kötü olmadığı için hep alıyorsun ya.
Ha, Yone bot lane'miş.
Ignite'ın değeri düştü bence baya.
Bayağı O P çünkü şu an.
Ne?
Executioner.
Ya hep alınıyor yani, öyle böyle alınmak zorunda kalınıyor.
Hem de eskisine göre daha güçlü.
Flash Q mu koyduk?
Shen taunt atsın bence. Shen gitsin ondan.
Birden Ghost yedik. beş kişi geliyor.
Bir kazanırız bence.
Ha?
Aha.
Ah be.
Be. Good shit, good shit. It's okay. Bunlar turbo pushluyor burayı.
Savaşalım.
Aynen.
Q atacak.
Savaşacağım. Güzel. Lane'i tutalım burada bir tık.
Kayn gelsin.
Evet, gelsin. Gromp alıp gelir belki.
Ha. Zonda zonda zon. Hop. Kaçırıyor bir tane daha.
Kaçırdı, kaçırdı. Onu da kaçırdı. Yani flash'ını aldık.
Gelmeyeceğim ben ya.
Gelme gelme. Flash'ını aldık zaten.
Güzel oldu bayağı bu.
Hı hı, adam turbo kaybetti.
Dive bile atarız ha bunlara. Level bir bırakalım. Aa, Ignite yok. Ama shield'ları yok. Atarız bence. Level bir olacak adam. Sen ölürsün.
Tamam.
Ama exhaust'ları var.
Galio sana atlayacak yani, damage'ini vuramayabilirsin.
Galio'nun neyi var? Zıp şeyi mi var? Geri çekilmesi mi var?
Ee, hiç bilmiyorum ki.
Hadi girek ya. Çabuk çabuk.
Yone.
Evet. Öldük mü?
Ben öldüm. Kaç bari sen. Exhaust yedin.
Exhaust O P ya.
Aynen. Turbo kaybetti.
Dive bile atarız ha bunlara.
Neyse, Galio aldı ikisini de.
Denememek lazım.
Tutsam.
Taunt'u varmış adamın. Şeyi yokmuş ki.
Ya adam hiç skill basmadı. Ondan bilmiyorduk ne olduğunu.
Ha. Ignite bu yüzden güçlüymüş. Kappa.
Ignite'ım olsa ne olacaktı ki?
Bilmem. Aha. Ay, o nasıl flash'tı oyunun?
Top'a gidiyorum ben. Sıkıntı olur mu sana çok?
Hmm, kötü gibi ama.
Kayn gitsin bota. Kayn help bot. I gank top. Jayce bayağı free dive çünkü, tipine baksana adamın.
Tamam.
Ah, base mi atıyor?
Holy shit, öldüm mü? Flash'ı varmış lan adamın. Neyse, flash'ını aldım adamın. Base atıp geliyorum bota.
Senin çabuk çabuk koşman lazım.
Geliyorum geliyorum.
Helal.
Tamam, Jayce bayağı kaybedecek burada. E, mobility alıp geliyorum direkt. Yone altı level olunca bu arada ultisini tutturursa sana keser turbo. Gerçi armor ayakkabısı almışsın. E, top'ta Rek'Sai'yi. Ölme be. Top'a koşuyorum ben ya. Yone'yi gördük. Galio da midde. E, Jayce'i öldürdüm ben. Ölmeyin midde. Nice. Jayce bayağı geri düştü. Base atıp bota...
Koş koş bota gel. Dive atacaklar.
E, base atmadan mı geleyim? Ah, öldüm ki ben.
Ya. Şeyin ultisi var. Şeyin ultisi var.
Nice. Flash yok, dönmeyecek. Base atıp geleceğim.
Ben mi dive yedim ya?
Kim, iki kişiden dive versin. altı olmuş adam yersin. Base atıp geliyorum ben. Mobility'm var. Geldim. Ulti atabilir direkt. Aa, turret vuruyor lan. Ah, Flash Q'ya yetse. Flash Q atacağım Yone'ye.
Ona var mı? Yok yok yok. Akali geldi.
Tamam, seni korudum. Ölme ölme. Beni öldüremez, ultim var. Seninle sana bakıyor. Tamam, geri gitti. Good job. Bütün kill'ler bende kalıyor ya. Bu adam wave itmek istiyor bu arada.
Yürüyor mu?
Gel buraya, buraya gel.
Şuradalar mı?
Pus pus. Yone tek başına iter belki. Galio base atmıştır.
E beş saniye. iki ve bir deneyebilir bu arada.
Ultisi de yok. Ultisi yok ama. Bizde de summoner'lar yok gerçi.
Hmm, bakalım. E,
Giriyorum. Beşi gelmiş. Dikkat et. Nice. Mid'e gidiyorum ben.
dive mı buraya ya?
Dive this. Dive.
Bir wave daha lazım.
Ee, Galio ulti atacak ama.
Galio mid'de. altı beş level beş level.
beş level, beş level, beş level.
Kayn gelsin kessin bunu hızlıca.
Rek'Sai de geliyor bu arada. Bunu seri kesip sonra da adamlara döneriz. Pushla pushla pushla. Tam kesti gibi. Yok, kaçtı.
Kötü mü kalacağız biz ya?
Tamam.
Stain al. Q iki saniye. Manam yok. Geliyor Q bir saniye. Öldük mü ya? Zoe niye top'a gidiyor?
Zoe'yi reportlayalım bence.
Ah, bubble'lara falan bak adamın.
Neyse, Jayce'i kestiler.
Not worth ama bence.
Ya bence bota gelmesi lazım zaten.
Ha, gelse turbo kazanacağız.
Hmm.
Adamların kule altına girmişiz yani.
Ne oldu? iki üç mü oldu? üç üç oldu şimdi.
üçe üç oldu da.
Kayn'in güçlenmesi daha iyi.
Lan bir tane düzgün bubble at be.
Bottan adam geliyor. Ben gelemiyorum.
Adamın skill shot'lar fena kötü ya. Yone ile bir v birsin. Belki Rek'Sai gelir. Şu pink ward'u alıp move'layacağım. Gördük Rek'Sai'yi.
Yürüyorum ben. Rek'Sai'yi keselim belki. Yok mu?
Shen'in ultisi var da öldü.
Aa! Bunu da.
Tuttu mu lan? iki saniye Q.
Bekliyorum. Ona da, ona da.
Atacağım size doğru. E, taunt yok. Good shit. Kestin değil mi? Plate alalım. Plate'ler gitmeden. O al onu solo.
Tavuk kestim. Tavuk döner.
Solo al. Tavuk dönen ne ya? Koyalım base'i. Rift iki buçuk. Güzel iki Drake'i de almışız. Mobility Boots, alistar O P shit ya. He Galio, adamı kurtardın, sen öldün. Niye öyle oldu? Akali midde. Okey. Sana Rek'Sai gelebilir Anıl. Bayağı bir önce öldü. Başka gidecek yeri yok.
Şu Akali'yi keselim ya. Ha?
Shen de gelmiş. Ee, combo iki saniye.
Bura int. Ha?
Ah be.
Combo iki saniye yine. Niye lose'ladık burayı? Çünkü Zoe'miz bot.
Girmememiz lazım ya.
Too deep gittik ya anıl. Shutdown'ları verdik bak. Yone de ölmüyor aslında. Öyle bir lifesteal yapıyor ki. Keşke direkt oynasaydık ya üçüncü. Zora girdi oyun şimdi. Item'ı gelmiş midir onun?
Item'ım var da keseriz. Veriye bak.
Ah be. Stunlayamadım. Akali içer içimizde.
Güzel.
Güzel. Dive bakacağım ben buraya.
Rek'Sai'nin flash'ı yok.
Bakacağım hala, içeri girerim belki. Ah, E'ni harcamasaydım.
Bunun da flash'ı yok Jason galiba.
Tamam, güzel. Döneriz belki.
Benim hiç base atasım yok ya. yedi yüz gold lazım. Şurada bir dur bakayım.
Şuraya gel. Ya da burayı.
Shen, Shen ultisi var.
Burayı.
Burada dur dur, Rek'Sai hareket etme. Rek'Sai var. Shen ultisini ping diyelim. Bekle bekle iyice. Şuraya gelince. Birisi daha gelecek ha.
Ah. Aa, adam blokladık, yine de gitti.
Öldü ya.
Lol. Onu da yakalarız. Mobilitim geldi. Ah. Kovala kovala. Sağdan.
Rek'Sai'ye bak.
Ace var. Oha.
Stun'ı koyarsan.
Koydum.
Öldü ya.
Nice. Ee, Nash. Ben ona X-Flash atacağım bu arada ya. Ah, X-Flash'ım on saniye.
Orada biri de Rex akıl bir tehlikeli bir tık bu arada.
Aynen aynen. Jace geliyor. Şunu al çık ya. Ha.
Yavaş oyna. Aa, Akali'yi kes.
Nash'i alamadık.
Korusaydınız beni ya.
Ya ben skill'lerim yoktu, ölüyordum.
Akali'yi kestim de exhaust attı.
Ee, I, I have to be ya. Bunlar savaşmak istiyor da.
Evet, yapabilirsiniz sanki yine de.
Rek'Sai'yi çalmasın. Hmm, ben damage yemeyeceğim bundan. Rek'Sai'ye W atarım belki. Durayım şurada.
Aha.
Aldılar herhalde.
İnş. Savaştık mı üstüne? Bur buradan flank bakıyorum ben. Ölüyor Shen. Bak bakayım ya.
Baktım ve öldüm. I died for you man. Kill them all. Akali pitte. E, niye üçe üç oldu bura? Eh, kestim hepsini. Nash kırk saniye. Şu beş saniyeydi ya.
Nash mi?
E, direkt daldım onu. Aa, ölme ölme ölme.
Ba keseriz bunu. Shen ultisi var.
Tamam, biri daha burada. Şu ward'u alacağım.
Dive bile atarız. Dive hepsi bot, hepsi bot. E, Jayce alın.
Almadım ward'u.
Shen ultisi yok.
Jayce de bota gidiyor sanırım. Oyunu bitir. Bizimkiler evet.
Bizimkiler trolledi ama işte ya şu anda. Kaybedecekler.
Dans etmeleri lazımdı sadece. Koşup öldüler.
Bizimkiler girdi koşup ölmedi ki. <laughs> Engage atıyor.
Adamlara jungle'a girmişler. Tam base atıp bota gidelim bari. Hı, Shen bozdu birilerinin base'ini.
Kestik mi birilerini ya?
Buradan bota kaydık bence. Kessek.
Jayce Shen'e yardım edelim. Ölme lan.
Ah be, öldü. Shield'ım var ama. Gel. Ah, menzil yetişmedi ki. Bana doğru yürüse adam shield basacağım biliyor musun? Hayatını kurtaracağım.
Bak bakayım.
Zor gibi ya bu arada.
Hareket etme. Hmm, bak bak.
Oradan mı gireceğim?
Belki ultisi yoktur. Geldi bizimkiler.
iki saniye, iki saniye combo. Ah! Adamın hayatını kurtardım bir nevi.
Çık çık.
Öldün mü gerçekten sen ya? Ve beni de mi öldürttün? Ultisi yoktur umarım. Oh.
Kayn bir şeyler yapıyor ama.
G G ya bu oyun, söyleyeyim ben sana.
Oyna oyna.
Bitir taptan ya. Geliyorum ben. G G. Bak.
Bizim için G G demiştin galiba.
Aha. Dedim G G değişti oyunda.
Yanlış anladım ya, pardon.
<laughs> Öyle mi oldu?
Aynen.